Merhaba, ben Arzu Çekirge Paksoy. Uzun yıllardır iletişim sektöründe çalışıyorum. Ayrıca Posta Gazetesi'nde sosyal sorumluluk konusunda köşe yazıyorum. Dijitalleşme ve sosyal medya artık bizim işimizin de önemli bir parçası. Geleneksel mecraların yanı sıra sosyal medyayı da iyi anlamamız, yeniliklerini izlememiz ve hızlı bir şekilde adapte olmamız gerekiyor. Bu açıdan Habitat Derneği'nin Facebook ve Kadir Has Üniversitesi ile birlikte düzenlediği eğitimler benim için çok faydalı oldu. Instagram ve Facebook'la ilgili daha önce bilmediğim bir takım konuları öğrendim. Reklam içerikleri, marka içerikleri, trendler konusunda bilgilendim. Çok teşekkür ediyorum. Dijitalleşme ile ilgili kendini geliştirmek isteyen herkese bu eğitimleri tavsiye ediyorum.